Grafik vermeden grafik sorusu çözülebilir mi? İşte öyle bir soruyla karşındayım. Oda koşullarında saf X katısı ısıtıldığında hangileri kesinlikle doğrudur diyor. 5 dakikada yalnızca potansiyel enerji artıyormuş. Demek ki burada hal değişimi gerçekleşiyor. Şöyle bir grafik çizersek eğer sıcaklık zaman grafiği çizdiğimizde ilk 5 dakikada erime gerçekleşiyor demektir. 25 santigrat derecede eriyor. 5. dakikaya kadar. 5 ile 12. dakikalar arasındaysa kinetik enerji artıyorsa demek ki sıcaklık artıyordur. Onu da şöyle çizdik 12. dakikaya kadar. 12. dakikadan sonra sadece potansiyel enerji değişiyorsa yine hal değişimi gerçekleşiyormuş. Demek ki artık madde kaynıyor. X'in erime sıcaklığı 25 derecedir. Evet, katı madde hal değişimi gerçekleşiyor da eriyor da demek ki erime sıcaklığı 25'tir. 12. dakikada X'in buhar basıncı dış basıncı eşittir. Kaynama başladığı için buhar basıncı dış basıncı eşittir. Kesinlikle doğrudur. İlk 5 dakikada X'in öz kütlesi artar. Bu maddenin ne olduğunu bilmiyorum. Yani eridiğinde bunun öz kütlesi artıyor mu azalıyor mu yorum yapamam. Bundan dolayı bu kesin değildir. Cevabım ne oldu? 1 ve 2 yani B seçeneği. Bu ve bunun gibi sorularla karşılaşmak istiyorsan kanalıma bekliyorum.